İşlediğin ilk günahın peşinden koşma boşuna. Çünkü o tüm sevdiklerine uğrayıp elinde silah kapını yine çalacak sonunda.
Mert! Mert oğlum, kapı vuruluyor.
Merhaba teyze, ben Mert'in bir arkadaşıyım.
Ya hayrola oğlum bu saatte?
Önemli bir şey soracaktım evdeyse.
Gel. Mert! Ama çıkmış galiba. Belki ekmek almaya gitmiştir. Gel, gel otur şöyle. Bekle.
Sağ ol teyze.
Adın ne? İşten arkadaşı mısın?
Adım Eren. Yok, iş değil. Benim babamla onun abisi tanışıyorlardı. Oradan.
Siz ikiniz kalın burada.
Oğlum, bu ne telaş? Bak arkadaşın seni görmeye gelmiş.
Mert ne haber? İstediğin zaman gel gör demiştin ya. Geldim işte.
Gel anne.
Eren Ömer'i tanıyormuş.
Tanımaz olur muyum? Hem de çok iyi tanıyorum. O büyüttü sayılır beni.
Eren, gel dışarıda konuşalım.
Yo. Evin çok güzelmiş Mert.
Sen nerede oturuyorsun evladım?
Benim evim uzakta teyze. Mert bir iki kere geldi. Benim evim nasıl Mert?
Eren, dışarıda konuşalım mı?
Yok ya. Hep dışarıda, hep dışarıda. Burada konuşacağım. Evde konuşacağım ben. Sana bir şey söyleyeceğim Mert.
Söyle Eren.
Ben babamı çok özlüyorum ya. Yani hiç hatırlamıyorum ama. Ben babamı çok özlüyorum Mert.
Mert.
Ben de abim öyle. O yüzden geldim sana.
Ama sen abini biliyorsun. Ben babam kim bilmiyorum. Sence benim babam nasıl bir adamdı Mert?
Bilmiyorum Eren.
Benim babam dünyanın en iyi insanıydı. Bence benim babam yaşasaydı her şeyin en iyisini yapardı. Bence benim babam beni orada bırakıp gitmezdi. Benim babam bence biliyor musun? Benim babam bir taneydi. Hiç hatırlamıyorum. Ama hayatımda bir tek onu sevdim ben. Babamı sevdim. Sen de abini öyle mi seviyorsun?
Evet Eren. Ben de öyle seviyorum.
O kadar seviyorsan. Ölür müsün abin için?
Geç şuraya! Kalk! Oturma! Geç şuraya!
Telefon çalışıyor mu?
Hoş geldin kardeşim. Allah kurtarsın. Gel, çekinme, otur. Otur, otur. Otur. Mehmet, sana zahmet iki çay. Hadi. Benim adım Dursun. Yeni atandım ben buraya. Sağ olsun müdür bey seninle baş başa konuşalım diye beş dakika odasını verdi.
Ne konuşacağız?
Sen de amma yabani çıktın be Ömer kardeş. Ama hakkın var. Bayağı hırpalamışlar seni. Ama yok. Bundan sonra bana emanetsin Ömer kardeş. Bak sana tost da bastırdım, ayran da var.
Sağ olun.
Lafı bile olmaz. Bundan sonra sana kimse bir şey yapamayacak. Benden başka. Al aç. Aç hadi aç. Seninkilerle konuşmayacağım.
Annemlerle mi?
Evet aç. Ayarladım.
Abi.
Mert?
Ömer Bey, beni duyuyor musunuz? Ben Hasan Yener.
Kimsiniz?
Ben Artek Tekstil'in sahibiyim. Ama şimdi size çok az insanın bildiği bir şey söyleyeceğim. Ben aynı zamanda Sezgin Otel'in de hissedarlarından biriyim. Şimdi hikayeyi uzatmayayım, lafı bağlayayım. Burası çünkü çok boğucu bir yer. Ben senin soyduğun kumarhane var ya, oranın da gizli hissedarıyım.
Ben soymadım. Ben bir şey yapmadım.
Sen yapmadın mı? Duydunuz mu çocuklar? Ben yapmadım diyor ha. Yanlış yere geldik galiba, çıkalım. Ömer Bey, eğer bak bir daha ben yapmadım dersen, buradaki arkadaşım bu küçük çocuğun başına silahı dayayacak.
Mert! Mert!
Evet, sizi dinliyorum.
Ne istiyorsunuz ya ailemden kalleş herifler?
Ben yalandan nefret ederim. Doğruyu söylemenizi istiyorum Ömer Bey.
Doğruyu söylüyorum.
Bak, sana son defa söylüyorum. Benim işim var, gücüm var. Paralarım nerede?
Abi! Abi!
Mert! Mert!
Peki, siz bilirsiniz.
Bırakın onları Mert! Mert!
Yani ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz siz böyle ha? Ayıp ayıp.
Mert!
Ne bu böyle?
Mert!
Bana bak. Senin bu zibidi abin senin için parmağını bile kımıldatmıyor.
Mert!
Şimdi söyle bakayım bana. Sen abin için ne yaparsın?
Mert!
Ha? Ölür müsün abin için?
Ölürüm! Ölürüm!
Mert! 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 Mert!
Bir şey mi zannediyorsun? Bu bir şey değil. Daha yeni başlıyoruz.
Mert! Anne! Mert!